Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Roblox ama ne olduğunu biliyorsunuz. Tabii ki de Doors arkadaşlar. Doors oynuyoruz bugün. Ve Doors'ta bir sürü kötü canavarlar var bildiğiniz üzere. E, ben en, en çok şeyden korkuyorum. dört kişilik oynayacağız. Hani böyle e, bir anda e, dolapları açtığınızda bir anda üstünüze sıçrıyor ya. Ben onla, ondan bir de o çekmecelerin bütün çekmece aldığınız üstünüze bir örümcek fırlıyor. Oo, çok korkuyorum ben. Bu arada e, bana bakarsanız üç kere kazanmışım. iki kere kaybetmişim. Abi, abi. Gelin abicim. Gelin girin. Girin abim. İnşallah bu adam oyuna yeni başlıyor diye. Doğrusu o adam benden daha fazla doğrusu oynuyor hatta. Hadi ne olur dört kişi gelsin. Gelsin. Tek iki kişi girmek istemiyorum. Oha ben nereye sıkıştım lan? Oha nereye sıkışmıştım az önce ben? Hayır, iki kişi yok kaldık. Ama hile. Ama hile. İşte ben bundan korkuyordum. Yudum, yudum, yudum. Yudum. Neydi? Yudum diye bir marka mı e, marka mı vardı? Hatırlamıyorum. Adam oyundan çıktı değil mi? Yok. İyi ki oyundan çıkmadın, adamsın be. Abi şu kamerayı döndürmek hayatımda. Adam değilsin be. Oyundan çıkmış. Hayır. O, o de, dokunmatik sıfıra. Ona göre dokunmatik sıfır. Dokunmatik sıfır. İşte ben bundan korkuyordum. Tek başıma oynuyorum be. Tek başıma oynadım, her şey çok ürkütücü oluyor. Şurada bir tane çingene kız çıkıyor karşıma çok. Aldım. Aldım, aldım. Aldım. Bana ne aldım, aldım. Bana ne aldım, aldım. Hop. Açtım. Aç. Aç. İnfilak etmelik bir oyun. Bu yalnız. Gerçekten infilak etmelik bir oyun. Zor. Bak çekmeceleri açıyorum da çekmecelerin içinden bir anda örümcek fırlayabiliyor. Binlerce. Eğlencemize en diye bir canavar.
Ne alakası? Burada yok mu? Bunları aç. O para çıkıyor abi. Hiçbir işe yaramıyor. Hadi gidelim. Hı. Merhaba yalı çapkını. Yalı çapkını ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Ya bu yüzünü dönene kadar Ramazan oluyor ki.
Madem oynamayacaksın.
Şu bu yüzünü dönene kadar Ramazan oluyor yalnız.
Yapılması gereken değiştirme.
O yüzden şu Roblox'u silip yüklemem gerek. Ya hayır ya. Bu yüzünü dönene kadar dediğim gibi Ramazan olacak gene. Aynen Ramazan oldu bile. Ramazan oldu bile. Öleceğim. Biliyorum. Canavar çıkacak. Ya canavar çıkacak. Ya! Yes. Canavar çıkmayacak değil mi? Çıkacak. Çıkacak. Çıkacak.
Yo, tencere orada, kapağı yıkandı mı?
Çıkacak. Çıkacak değil mi? Çıkacak değil mi? Çıkacak. Çıkacak değil mi? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Korkuyorum. Korkuyorum canıma gene.
Bir yönde arkamdan laf tutuyor.
Dostlar.
Bitiyor bu iş.
Ya Doors nereden öğrendim? Keşke Doors diye bir oyun olmasaydı ya. Ya ben şimdi bu oyun için kafamı kafamı yoruyorum. Şimdi e, gerçek hayatta da korkacağım da bilmem ne olacak ya. Ya ben neymiş ya bu? Arkadaşlar uzun uğraşlar sonra e, şu anahtarı bulabildim ama sonra dönene kadar Ramazan olduğu için çok zor buldum. Açtım şu kapıyı da. Kesin burada canavar gelecek. O gibi benim. Evet. Canavar çıkmayacak. Yeah. Yeah. Ama burada çıkacak.
Böyle durabilirsin.
Burada çıkacak.
Nereye be?
Işıklar yanıp söndü.
Sana bir iki tane daha tokat. Rahatladın mı? Hadi. Vursana.
Geliyor. Sesini duyabiliyor musunuz?
Vur vur. Çünkü bir daha beni bulamayacaksın. Tokat atmak için bile bulamayacaksın beni.
Hayır. Çık.
Sen anca kendine atarsın o tokatları.
Bu şeyin ismi neymiş? Benim tamam, okey.
Yedireceksin.
Yedin mi?
Devireceksin Seyhan.
Yağmur yağıyor.
Şöyle bak.
Allah.
Görüyor musun?
Üçüncü, üçüncü kapı diyorum. Sekizinci kapı.
Hı hı.
Burada da yok. Burada da yok. Ya abi çekmece nerede çıkacak?
Yarın mahkemede görüşürüz. E tabii ödevler olursa canım dersini biter.
Ben burada ışık yanana kadar oraya gitmeyeceğim.
Tamam neyse yarın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Terminal.
Gidiyor muyuz?
Hayır.
Sen evet. Ben tabiri caizse biraz boks yapacağım.
Bittim ben. Ya nereye gidiyor? Aa!
Antrenmanlarıma gidiyorum.
Okey, görüşürüz.
Ferit?
Ben bir daha da bu oyunu oynamam.
Sen birazdan
Abi çıldırdım ben. Kar karşıma bir anda çıkın diye çıktı. Aa, şöyle oldum. Aa, oldum ya bildiğiniz. Bir, bir daha da Doors yok. Bir daha da Doors yok. Bir daha da Doors oynamıyoruz be.